Of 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 of.
Sultangazi'de avize deposu alev alev yandı.
Abi rüzgar sitesinde yangın çıktı. Abi diğer binaya sıçradı ya. Şuraya bak ya. Oy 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 oy.
Ondan, ondan da
Allah'ım yardım et ya. Abi çoğaldı ya. O içinde herhalde yanıcı bir madde var yani. Şuraya bak.
Baksana eriyor ya. Cama bak ya.
Erir tabi abi ya. Baksana şuraya.
Onlar hep sıçrıyor işte yandı tabii.
Olay saat dokuz sıralarında Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre aydınlatma firmasının avize deposunda henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri dumanla kaplanan avize deposuna kısa sürede müdahale ederek yangını kontrol altına aldılar. Yangında depo önünde park halinde olan iki araç yanarak kullanılamaz hale geldi. Yangında ölen ya da yaralanan olmazken depo sahibi alev alev yanan iş yerini çaresiz gözlerle izledi.